Şimdi tam da burada soralım ve düşünelim. Gazze'yi cehenneme çeviren, zalimlikte sinir tanımayan, dünyanın en korkunç, en vahşi canavarı bebek katili İsrail'le hangi anlayışla, hangi saikla, hangi inançla, hangi imanla ticaret yapılır, ticari ilişkilere devam edilir? Halen daha Türkiye üzerinden bebek katili İsrail'e Azerbaycan petrol sevkiyatı yapılıyor. Ticari ilişkilere devam ediliyor. Allah aşkına, Allah aşkına bu nasıl bir iman, bu nasıl bir anlayış? Anlamak gayri kabil. Elhamdülillah, elhamdülillah, innel hamdelillah, elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la terkenu ilellezine zelemu fetemessekumun naru ve ma lekum min dunillahi min evliyâe thumme la tunsarun. Sadakallahul azim. Çok kıymetli, değerli, onurlu Trabzon halkı, sizleri en kalbi saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Dahi burada bizim güvenliğimizi sağlamakla görevli emniyet görevlisi kardeşlerime de can gönülden teşekkürlerimi ediyorum. Allah onları kem gözlerden korusun. Değerli Trabzon halkı, bugün biz niçin buradayız? Filistin'de, Gazze'de terörist, bebek katili İsrail tarafından katledilen Müslüman, masum din kardeşlerimizi savunmak için canla, başla, izzetle direnen şerefli askerlerini, mücahit kardeşlerimizi desteklemek için, onların sesi olmak için bugün buradayız. Çok kıymetli Trabzon halkı, bizler din görevlileri olarak insanları uyarmak gibi üzerimize ağır bir vebal var. Bizler sizleri uyarmazsak yarın yevm-i mahşerde Allah bizden bunu sorar ve siz de din görevlilerinin yakasına yapışırsınız. Bakın, Filistin'e sahip çıkmak insanlığa sahip çıkmaktır. Filistin'e sahip çıkmak kendine sahip çıkmaktır.
Filistin'e sahip çıkmak, kundaktaki bebelere sahip çıkmaktır. Filistin'e sahip çıkmak, inancına, kutsal değerlerine sahip çıkmaktır. Filistin'e sahip çıkmak, haremin olan Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya sahip çıkmaktır. Ey Trabzon halkı, Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya ve kendimize sahip çıkalım. Bakınız, 1917 yılına kadar tam 400 yıl şanlı ecdadımız Osmanlı himayesinde aldığı Kudüs-ü Şerif Osmanlı için çok ama çok önemliydi. Dolayısıyla onların torunu olarak biz Müslüman Türkler için de çok ama çok önemlidir. Filistin'de, Kudüs'te, Gazze'de herkesten daha çok biz Müslümanların ortak faydası vardır. Herkesten daha çok biz Müslümanları ilgilendirir Filistin. Kudüs 1516 yılında Mercidabık Savaşı ile Osmanlı himayesine geçmiştir. Ecdadımız Yavuz Sultan Selim Hazretleri Filistin'i, Gazze'yi fethetti ve Kudüs'te 2 gün kaldı. Kudüs-ü Şerif'in adını değiştirerek Kudüs-ü Şerif yaptı. Onun için biz Müslüman Türkiye'liler olarak Kudüs'e herkesten ama herkesten daha çok sahip çıkmak mecburiyetimiz var. Dikkat! Bütün insanlığa sesleniyorum. Sakın zalimlere meyletmeyin ki ateş size de dokunur. Hud suresi ayet 113. Müslim, gayrimüslim, vicdan sahibi herkese sesleniyorum. Dünyanın en korkunç, en vahşi, en saldırgan canavarı, bebek katili, terörist İsrail'in 7 Ekim 2003'ten bu yana Gazze'ye yönelik vahşi saldırılarında şehit sayısı 54.380. Şehitlerin 17 binden fazlası bebek ve çocuklar. Duydunuz mu? Gazze'deki şehitlerin 17 binden fazlası bebek ve çocuk. Yaralıların sayısı ise 124 bini geçmiş durumda. Birçok cenaze hala enkaz altında ve sokaklarda bekliyor. Ne yazık ki Gazze'deki vahim duruma hepimiz seyrediyoruz. Bunun vebalini biraz düşünelim. Ey Trabzon halkı, 21. yüzyılın modern dünyasında insanlığın gözü önünde Filistin'de, Gazze'de yaşanan insanlık dışı dramdan tüm insanlığın vebali ve sorumluluğu olduğu gibi en büyük vebal ve sorumluluk biz Müslümanların üzerindedir. Şimdi tam da burada soralım ve düşünelim. Gazze'yi cehenneme çeviren, zalimlikte sınır tanımayan, dünyanın en korkunç, en vahşi canavarı bebek katili İsrail'le hangi anlayışla, hangi saikla, hangi inançla, hangi imanla ticaret yapılır, ticari ilişkilere devam edilir? Halen daha Türkiye üzerinden bebek katili İsrail'e Azerbaycan petrolü sevkiyatı yapılıyor. Ticari ilişkilere devam ediliyor. Allah aşkına, Allah aşkına bu nasıl bir iman, bu nasıl bir anlayış? Anlamak gayri kabil. Bizler de Müslüman halklar olarak katil İsrail ürünlerini satın alarak işledikleri cinayetlere, akıttıkları kanlara ortak oluyoruz. Bir Müslüman olarak bunun hesabını nasıl vereceğiz? Bir Müslüman olarak oradaki akan kanlara nasıl Yahudi mallarını tüketerek destek oluruz? Zira Cenab-ı Allah okumuş olduğum ayet-i kerimede bizleri uyararak şöyle buyuruyor: Sakın zalimlere meyletmeyin. Zalimlere meyletmeyin ki onları yakacak ateş size de dokunur, sizi de sarar. Sizin Allah'tan başka dostlarınız yoktur. Sonra da yardım olunmazsınız. Ayette zulüm ve haksızlık yapanlara herhangi bir şekilde, en ufak bir şekilde destek vermek, yakınlık göstermek, yaltaklık yapmak şöyle dursun. En ufak bir meyil edenler onları yaktığı gibi sizi de yakar, cehennem azabına neden olur. Konuyla alakalı olarak Hazreti Ebu Bekir'den Allah Resulü şöyle buyuruyor: İnsanlar bir zalimi görür de onun zulmüne engel olmazlarsa Allah'ın onları genel bir azaba uğratması yakındır. Genel bir azabı bekliyoruz. Ey Müslümanlar, kafamızı kumdan çıkartalım. İllüzyona mı düştük? Ölüm uykusuna mı girdik? Lütfen bu gafletten uyanalım. Değerli hazırın, zalimlerden yana eğilim göstermek günümüzün en büyük felaketidir. Zalimlerden yana olmak Allah'a karşı olmak demektir. Zalimin zulmüne seyirci olmak mazluma zulmetmektir. Zulme karşı çıkmamak da zulümdür. Müslüman hangi şartta olursa olsun hakkın yanında, haklının yanında ve mazlumun yanında yer almalı. Zulme, zalime, haksızlığa karşı çıkarak asil ve erdemli bir duruş sergilemelidir. Bu inancımızın ve imanımızın gereğidir. Evet, sözlerimin başına okumuş olduğum ayet: وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ زَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ اَوْلِيَاءَ sümme la tunsarun. Zalimlere sakın ha meyletmeyin, yoksa size de ateş dokunur. Sizin Allah'tan başka dostunuz yoktur. Sonra yardımda olunmazsınız. Evet, bu ayeti kerimenin gereğince düşünen ve ben Rabbime nasıl hesap veririm derdi olan bir Müslüman asla ve asla zalimle işi olamaz. Asla zalimlerin kendi öz babası, kardeşi de olsa, yakın akrabası da olsa hiçbir şekilde onların yanında olamaz ve onlara meyledemez. Çünkü Müslüman bilir ki zalimlere en ufak bir meyil bile Allah muhafaza dayanılması muhal olan ateşe götürür insanı. Çok kıymetli Trabzon halkı, sözlerimi ünlü İslam düşünürü, fikir dünyamızın öncülerinden olan şair rahmetullahi aleyh Necip Fazıl Kısakürek'in günümüze işaret eden şiirinden iki dörtlükle son vermek istiyorum. Necip Fazıl'ın aman efendim, aman efendim, galiba ahir zaman efendim şiirinden. Aman efendim, aman efendim, galiba ahir zaman, manzarası yurdumun tufan gününden yaman. Çıkamaz meydanlara, camide mahpus imam. Aman efendim, aman efendim, galiba ahir zaman. Hürriyet hakka düşman, millete kastedenin adı milli kahraman. Aman efendim, aman efendim, çıkamaz meydanlara, camide mahpus imam. Yere batsın bu dünya, bu dünyadan hayır uman. Genç adam, at yorganı, sana haram uyuman. Aman efendim, aman efendim, galiba ahir zaman efendim. Evet, değerli, duyarlı Trabzon halkı, sağduyulu, erdem sahibi sivil toplum kuruluşlarına, tüm insanlığın vicdanına ve özellikle de devlet ricalimize ithaf olunur bu konuşmamın. Allah'a emanet olun, saygılar sunuyorum.